Basına ve kamuoyuna. Nefes almakta zorlandığımız günler geçiriyoruz. Erkek şiddeti her gün bir kız kardeşimizi aramızdan alıyor. 2024 yılı Ocak ve Ekim ayları arasında 296 kadın erkekler tarafından öldürüldü. Öldürülen kadınların çoğu evli olduğu erkek, boşanmak üzere olduğu erkek, reddedilen erkek, yani en yakınındaki erkekler tarafından öldürüldü. İktidarın kadın düşmanı politikaları, devletin şiddeti önleyici mekanizmaları harekete geçirmemesi, 6284'ün etkin bir biçimde uygulanmaması ve İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı kadın katliamlarının her geçen gün daha da artarak devam etmesine yol açmaktadır. Biz kadınlar biliyoruz ki failler cezasızlık politikalarından cesaret alıyor. Bunun yanında yaşamını savunmak için öz savunma uygulayan Nevin ve Çilem hala tutuklu bulunuyor.
Öz savunma haktır, yargılanamaz.
Öz savunma haktır, yargılanamaz.
Öz
Savunma haktır, yargılanamaz. Yıllar boyu mücadeleyle biriktirdiğimiz kazanımlarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçeceğimizi sananlar, köşemizde oturup susacağımızı sananlar çok yanılıyor. Vazgeçmediğimizi bir kez daha bu meydandan en güçlü sesimizle söyleyelim.
Hayatlarımızdan,
Hayatlarımızdan,
haklarımızdan,
haklarımızdan, eşitlikten,
eşitlikten, dayanışmamızdan,
dayanışmamızdan,
özgürlüğümüzden,
özgürlüğümüzden, sokaklardan,
sokaklardan, 6284'ten,
6284'ten,
İstanbul Sözleşmesi'nden,
İstanbul Sözleşmesi'nden,
İstanbul Sözleşmesi'nden
İstanbul Sözleşmesi'nden
vazgeçmiyoruz.
Vazgeçmiyoruz. Birbirimizden aldığımız güçle buradayız. Biz kadınlar birbirimizin yurduyuz. Birbirimizi savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar
Birlikte, birlikte güçlü.
Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Daha 19 yaşındaki Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner kadınlara nefret kusan, kadın katliamlarına ön açan, nasılsa devlet iyi hal ya da tahrik indirimi yapar sözünün rahatça kurulabildiği bu düzenin bir parçası.
Olan erkek tarafından katledildi. Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner sadece katil Semih Çelik tarafından değil, cezasızlıkla faillere ödül veren erkek yargı tarafından, kutsal aile yalanlarıyla kadını her alandan alıkoymak isteyenler tarafından, kadın düşmanı politikalarını bir bayrak gibi taşıyan erkek devlet tarafından, sırtı sıvazlanan eril tahakküm tarafından, çocuklar öldürülürken araştırılmasına engel olan bu iktidar tarafından katledildi.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yaptığı açıklamada kadına yönelik şiddet kırmızı çizgimiz. Şiddetten korunmaları için cezaları daha ağır hale getirdik. Daha etkin kullanılmasını sağlayacağız demiştir. Buradan kendisine soruyoruz. Yasayı etkin uygulamak için daha kaç kadının katledilmesi, daha kaç lubunun katledilmesi, daha kaç çocuğun öldürülmesini bekliyorsunuz?
Katillerden hesabı kadınlar soracak.
Katillerden hesabı kadınlar soracak. Katillerden hesabı kadınlar soracak. Katlettiğiniz her kadının, katlettiğiniz her lubunyanın, koruduğunuz her failin hesabını sorana dek, istediğimiz özgür dünyayı birlikte kurana dek sokakları terk etmeyeceğiz. İkbal için, Ayşenur için, Hande Kader için, Sudenaz için ve katledilen tüm kız kardeşlerimiz için adalet sesini yükseltirken hep birlikte haykırıyoruz.
Adalet biziz, susmayacağız.
Adalet biziz, susmayacağız. Adalet biziz, susmayacağız. Bizler hayatta kalanlar olarak buradayız. İşkence ile katledilen kadınlar için sokaktayız. Katledilen, istismara uğrayan çocuklar için, seneler sonra faili hala bulunmayan cinayetlere kurban giden kadınlar için sokaktayız. Erkek
Devam et.
5 Ocak 2020'den bu yana bulunamayan üniversite öğrencisi Gülistan Doku nerede? Narin Güran'a ne oldu? Rojin'in ölümünün sebebi ne olursa olsun bu sistemin öldürdüğü kadınlardan biri olduğunu sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Yaşamını çaldığınız her bir kadının, her bir çocuğun hesabını soracağız. Bizler katledilen kadınların adını bir an bile dilimizden düşürmeden bu öfke, bu isyanla karşınızda durmaya devam edeceğiz.
Cinayet mahalli haline gelmiş bu ülkede yaşamlarımız, özgürlüğümüz, haklarımız için yakanızda olmaya devam edeceğiz. Uyguladığınız yasalar yüzünden istismara aklayan, katilleri öven düzeniniz yüzünden hayatta olmayan her bir kadın ve LGBTİ artı için sokaklarda olmaya devam edeceğiz. AKP ve MHP'nin oyları ile apar topar meclisten geçirilen katliam yasası yürürlüğe girdiğinden beri ülkenin dört bir yanındaki barınaklardan katliam haberleri gelmeye devam ediyor. Yürürlüğe girdiği ilk ayda Niğde'den Altındağ'a birçok barınaktan katliam haberleriyle karşılaşmaktayız. Hayvanların ölüm çukurlarına atıldıklarını gördük. İstanbul'da, Arnavutköy'de, Ümraniye'de, Fatih'te katliam yasasının korkunç maddelerine bile aykırı şekilde köpekler toplandı. Sultan Gazi'de gönüllülerin baktığı Nazlı isimli köpeği öldürdüler. Kalamış'ta onlarca kediyi, kirpiyi, martıyı zehirleyerek zehirleyenlere çanak tuttular bu yasayla. Katliamı yapanlar cezasızlıkla gelen katliam yasasıyla bu yetki ve gücü kendilerinde buldular. Katliam yasasının öngördüğü vahşetin, katliamın boyutu toplumda tetiklenen şiddet sarmalı zaman geçtikçe artarak büyüyor. Geçtiğimiz günlerde Gebze barınağında karşı karşıya kaldığımız vahşet, uyuşturucu madde verilerek daha ölmesi bile beklenmeden çöp poşetlerine konularak katledilen yavru, yetişkin, kedi ve köpeklerin çöpe atılması katliamın sınır tanımaz boyutlarını bize göstermiştir. Kuyruğunu sallayarak sevgiyle gittiği, onunla ilgilenmekle görevli maaşlı kişilerce katledilmişlerdir. 1910'da İstanbul'da gerçekleştirilen Hayırsızada katliamının utancını bu topraklar hala taşımaktadır. Belediyelerin yıllardır görevini yerine getirmemesi, hükümetin gerekli denetim yapmaması sonucu kesilen fatura yeni katliamlarla bu topraklara daha fazla acı ve utançtan başka bir şey getirmeyecektir. Tüm bu yaratılan nefret, düşmanlık ve korku düzeninde daha çok birbirimize tutunmak, bu yasanın uygulanmasını var gücümüzle durdurmak zorundayız. Etik, bilimsel, insani ve yaşam hakkından taraf olan çözüm, kısırlaştırmak, yerinde yaşatmak, üretim ve satışı yasaklamaktır. AYM'den beklentimiz iptali istenen yasanın anayasaya aykırı olduğunu tespit etmesi ve değişiklikleri iptal etmesidir. Çünkü bu katliam yasası anayasadaki çevre hakkı bakımından da ihlal teşkil etmektedir. Ancak sonuç ne olursa olsun hayvanları yaşatmak için sürdürdüğümüz mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Biz bu ülkede Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığını ve hukuka aykırılığın anayasayı delmenin norm haline getirilmeye çalışıldığını biliyoruz. Ancak bu keyfi antidemokratik uygulamalara alışmayacak, bunları kabul etmeyeceğiz. Katillere rağmen katillere karşı yaşamı savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.
Ne var mı? SGK'dan para almak için yoğun bakımda yatan bebekleri bile isteye öldüren çetenin içerisinde doktorlar, hemşireler, polisler, jandarmalar var. Çetenin lideri İstanbul'da 12 özel hastanenin yeni doğan yoğun bakım işletmesini yasaya aykırı şekilde devralan ve kendisine bağlı çete üyesi sağlık çalışanları da bu hastanelere yerleştiren Fırat Sarı. Başka hastanelerde doğan ama yoğunluktan dolayı tedavi altına alınamayan bebeklerin bu hastanelere gelmesi için bir çark kuruluyor. Kimi bebeğin bu yoğun bakımlara ihtiyaçları yok ve bakımsızlıktan dolayı ölüme terk ediliyorlar. Kimi bebeğin yoğun bakıma ihtiyacı var ve gerekli tedavi uygulanmadığı için hayatlarını kaybediyorlar. Evet, sağlık alanı ve sistemi kar ve rant uğruna her türlü barbarlığı göze alabilecek, bebekleri dahi katledecek bu düzeye geldi. Bakanların özel hastane sahibi olduğu memlekette her yanımız özel hastanelerle çevriliyken bu vahşet yine bu özel hastanelerde yaşanıyor. Peki bu hastaneleri kim denetliyor? Bir ihbar olana kadar bu katliam neden anlaşılamadı? Yaşananlar tesadüf olmadığı gibi sadece buzdağının görünen yüzü. Çocuklardan katil yaratan, çocukları katleden, işçi ve emekçileri yoksulluk ve açlık girdabına iten, zengini zengin, yoksulu daha yoksul hale getiren bu düzen var oldukça yeni doğan bebek çeteleri, mafyası bitmeyecek. Kundaktaki bebekleri bilerek, isteyerek öldüren doktor, hemşire ve sağlık çalışanlarının en ağır şekilde cezalandırılmasını ve Sağlık Bakanı'nın istifa etmesini istiyoruz. Sağlık alanında yaşadığımız ve 2 yıldır bizlerden saklanan bu durum ülkenin geleceği adına çok tehlikeli ve affedilemez görüyor. Bu yaşananların unutulmaması için herkesin gereken tepkiyi vermesini istiyoruz. İnsanca yaşayacağımız demokratik bir ülkenin kurulması dileğiyle.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Tedavi et, aşılat, yerinde yaşat.
Tedavi et, aşılat, yerinde yaşat. Tedavi et, aşılat, yerinde yaşat. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Eylemimiz burada bitti.